yirminci dönem Zonguldak Milletvekili, Milli Görüş Platformu Sözcüsü Necmettin Aydın, Lütfü Türkkan'ın sözlerine sert tepki gösterdi. Lütfü Türkkan'ın açıklamalarının cahilce bir açıklama olduğunu belirten Aydın, sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu arkadaşımızın yaptığı açıklama çok talihsiz bir açıklama, çok cahilce bir açıklama. E, tabii ben kendisini açıkçası tanımıyorum, kamuoyundan tanıyorum. En son hakkındaki çıkan haberler kendisiyle ilgili herhalde siyaset tarihinde e, böyle anılır. Hazine arazisinde çiftlik kurup çiftliği yıkılmış bir arkadaş. E, tabii merhum Erbakan hocamızı e, diline dolamış olması, onunla ilgili bu cümleyi sarf etmiş olması bizi rencide etti, rahatsız etti, incitti. E çünkü merhum Erbakan Hoca dünya siyasetine mal olmuş bir isimdir. Her şeyden önce merhum Erbakan hocamız e, akademik hayatında zirve yapmış bir insandır. bin dokuz yüz kırk dokuz elli yılında Almanya'ya gitmiş, bir buçuk senede üç tane doktora yapmış. Bir doktora beş senede yapılırken o bir buçuk, bir buçuk senede üç tane doktora yapmış. Bu arkadaşımıza benim Erbakan Etkisi kitabımı okumasını tavsiye ederim. Türkiye'deki sanayi fikrini, ağır sanayi fikrini, teknoloji fikrini Türkiye gençliğe aşılayan insandır. Ve gelmiş Almanya'da kendisine çok büyük imkanlar, maaşlar teklif edilmesine rağmen Türkiye'de oradaki gördüklerini Türkiye'de yapmak için gelmiş, Türkiye'de gümüş motoru kurmuş. İlk Türkiye'nin motor fabrikası gümüş motor fabrikasıdır ve şu anda be, be, bir milyondan fazla pancar motor olarak çiftçilerimizin hizmetindedir. Bu arkadaşımızın bunları bilmesi lazım.
Türkkan'ın açıklamalarını nasıl buluyorsunuz?
Fevkalade ayıp buluyorum, yakışıksız buluyorum. Çünkü merhum Erbakan'ın hayali temel kavramıyla yeniden bu şekilde gündeme getirmesi çok ayıptır. Çok nezaketsiz bir yaklaşımdır. Ayrıca merhum Erbakan hocamız e, Türkiye'deki özellikle sanayi dediğimiz zaman organize sanayi bölgelerini kuran adamdır. Türkiye'deki mevcut yetmiş altı tane, yetmiş yedi yılına kadar kurulan ilk sanayi bölgelerinin tamamı merhum Erbakan tarafından kurulmuştur. Odalar Birliği dönem, Baş, Odalar Birliği Genel Sekreterliği ve Başkanlığı dönemlerinde ve e, yetmiş yedilerdeki, yetmiş altılardaki M C hükümetleri zamanında. Merhum Erbakan Kıbrıs'tan alan adamdır. E, dolayısıyla bu arkadaşımızın bu açıklamasını fevkalade yakışıksız buluyorum. Fevkalade fevkalade ayıp buluyorum ve bu arkadaşımıza da tavsiyem derhal İstanbul'a gidip merhum Erbakan hocamızın mezarı başında kendisine helallik dilemesidir. Kendisine dua istemesi ve dua etmesidir. İkinci olarak tabii Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili yaptığı açıklamada fevkalade isabetsizdir. Sayın Cumhurbaşkanı da Türkiye'de yirmi beş yıldır belediye başkanlığı ve hükümetler başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı beraber iktidardadır.
E, yirmi beş yıldır da Sayın Cumhurbaşkanı'nı eleştirebilirsiniz. Yaptığı icraatları, işte yolların uzunluğunu, kısalığını, pahalılığını, ucuzluğunu, köprüleri, yani icraatlarıyla ilgili eleştiride bulunabilirsiniz. Ama Sayın Erdoğan'ı attığı temelleri hayali temel diye sıfatlandırmak gerçeğe aykırı bir şey, ayıp bir şey. Bu arkadaşımız hangi yollardan Kocaeli'ne gidiyor? İstanbul'a gittiği zaman hangi köprülerden geçiyor? E, Tayyip Erdoğan bugün Türkiye'de yüz elli yıllık bu ülkenin, bu devletin, Osmanlı'nın hayallerini gerçekleştirmiş. Ben AK Partili değilim. E, ben netice itibariyle Yeniden Refah Partiliyim. Ama Tayyip Erdoğan dünya siyasetine geçmiş gerçekten siyasi anlamda bir başarı hikayesidir. Eksiğini, yanlışını hep beraber çok söyledik. Ama bir gerçek var ki bugün Türkiye onun yaptığı yollardan, onun yaptığı köprülerden geçiyor. Bu arkadaşımız her gün bu yolları, bu köprüleri kullanıyor. Boğaz, Kanal, Boğaz, Kanal İstanbul'u eleştirebilirsiniz. Ama ona, ona hayali temel demek e, Sayın Tayyip Erdoğan yapılabilecek fevkalade bir en ayıptır. Bu arkadaşımızın yaptığı da fevkalade ayıp bir şeydir. E, bu arkadaşımızı kınıyorum. Bu açıklamasından dolayı da kamuoyundan özür dilemesini Sayın Erbakan'dan da Sayın Erdoğan'dan da bu kelimeleri kullandığından dolayı özellikle kendisine tavsiye ediyorum. Çünkü özellikle Sayın Erbakan hocamızı bu şekilde diline dolayan bir kişi siyasi mevta demektir. Bu arkadaşımız devletin ormanına, vakıf arazisine kaçak çiftlik yapmış. Bu yıkılırken de gelen gazeteci de dövdürmüş bir siyasetçi olarak kamuoyunda aklımızda kalmış bir arkadaşımız. Her iki yaptığı hareket de fevkalade yakışıksız hareketlerdir. Ne insanlığa ne siyasetçiye yakışmayan hareketlerdir. E, ki böyle bir insanın da hele rahmetli Erbakan hocayı da hocamızı da ağzına bu şekilde almış olması e, tamamen bu arkadaşımız siyasi mevta haline dönüştürecek bir harekettir. E, kendi tabutuna son çiviyi çakmıştır bu tweetiyle veya bu cümlesiyle beraber. E, kendisine tavsiyemiz gerçekten e, özür dilemesi ve rahmetli Erbakan hocamızın mezarına gidip ondan helallik istemesidir.